Herkese selamlar. Prizimizi söktük. Sizce eskisi gibi üşenip ikişer üçer tane girmeli miyiz? Bazı vatandaşların yaptığı gibi. Yoksa arkasını kırıp güzelce ekleyip tek uç mu çıkmalıyız? Tabii ki de üşenemezdik. Arkada bu şekilde bağladık kasanın arkasını kıraraktan her birini. Birer tane faz nötr toprak olmak üzere uç çıktık. Güzel bir şekilde, rahat bir şekilde prizimizi bağlayacağız. Daha sonra prizi değiştirmek isteyen başka bir vatandaş gelirse de rahat eder, dua eder. Olması gereken bu. Ya bu gibi yerlerde başka çözüm de yok zaten. Herhangi bir buat koyamazsınız, bir şey yapamazsınız. Kasanın içini mecburen buat gibi kullanıyoruz. Arkasını kırdık. Mis gibi. Kasada tamamen bize kaldı. Kablonun fazlası da var, içine koyacağız. Ee, yani sorunsuz bir şekilde çalışır. Yani bu on on beş dakikamızı aldı. Bilemediniz yirmi dakika, biraz da uğraştırıyor tabi. Yani normali bu. Diğer vatandaş zaten ek e, bağlantı yapmayı düzgün beceremediği için belki de bu şekilde bağladı geçti. Klimaya elektrik almış. Prizin vidaları ne kadar sağlam tutacak koskoca bir cihazı. Bu şekilde güzelce ekliyorsunuz. Olay bitiyor. O zaten ekine de güvenemediği için muhtemelen yapmadı da. Neyse, görüşmek üzere. Prizimizi güzel bir şekilde taktık, yerleştirdik. Artık bunu söyleme ihtiyacı duyuyorum. Kanalın amacı e, bilgilendirmek, e, bilinçlendirmek, yanlışları göstermek, nasıl doğrulturuz onları anlatmak. E, kanalın amacı e, tamamen şu değil yani. E, takipçi kasalım, takipçimiz çok olsun, bu kanaldan çok para kazanalım. Hiçbir şekilde böyle bir derdimiz yok. Zaten emeğimizin karşılığını alıyoruz çok şükür. Paramızı kazanıyoruz. Ee, bir kişiyi bile bilinçlendirebilirsek kârdır diye düşünüyorum. Anlatabilirsek, bu yanlış, yanlışları aktarabilirsek, düzeltebilirsek. E, tamamen amacı budur. Kesinlikle e, takipçi kasmak değildir. İyi günler, iyi seyirler.